Herkese merhaba. Bugün bu videoda on üç Kasım'da BİM marketlere gelecek olan çeyizlik ürünler ve mutfak gereçlerini inceleyeceğiz. Sizlerden bir ricam var, videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz. İlk inceleyeceğimiz ürün on sekiz parçalık bir yemek takımı. Fiyatı yüz doksan dokuz T L. Bu setin içerisinde altı adet servis tabağı yer almakta. altı adet çukur tabak yer almakta. altı adet çorba kasesi ve altın yıl-, yaldızı modelleri modellidir. İkili dikdörtgen kase fiyatı yirmi yedi lira doksan kuruş. Arden marka. Yine bir Arden marka salata kasesi. Bu ürünün fiyatı ise yirmi dört lira doksan kuruş. Kayık tabak on dört doksan. Gondol yirmi iki lira doksan kuruş. Kaseler on dokuz doksan. Yine bu ürün de Arden markalı. Altılı pasta tabağı altmış dokuz lira doksan kuruş. Delik fiyatı otuz yedi buçuk Arden marka. Tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünler Sheffield marka on beş doksan dokuz. Ahşap standta büyük gondol yirmi dokuz doksan. İçerisinde bir adet seramik gondol ve ahşap stand var. Çiğ köfte tepsisi on dokuz doksan. Tepsi genişliği ise otuz sekiz santim. Krom sini yirmi dokuz doksan. Sininin genişliği ise altmış beş santim. Kurutmalık elli dokuz doksan. Casilda Home markalı. Fincan ve mini demlik seti fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Fincan iki yüz yirmi mililitre, demlik ise üç yüz mililitre. Meşrubat bardağı geliyor Rakle markalı, fiyatı yedi buçuk. Her birinin altı doksan beş. Lav marka tereyağlık geliyor. Ürünün fiyatı ise dokuz doksan beş. Bıçak geliyor. Fiyatları sekiz buçuk. İçerisinde yüzme bıçağı, kemik sıyırma bıçağı, lazer diş, dişli ikili bıçak, sebze bıçağı, mutfak bıçağı ve kasap bıçağı yer almaktadır. Lav marka altılı ayak, ayaklı tat, tatlı kasesi. Ürün fiyatı yirmi dört doksan. Dekoratif ağaç dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı da.
yirmi sekiz santim tava kırk dokuz doksan. Yanmaz yapışmaz iç yüzeyine sahip. Dayanıklı kulp Bonore marka. Yine Bonore marka bir çift kulplu cam kapaklı tava yer almakta, altmış dokuz doksan. yirmi sekiz santim genişlikte, yanmaz yapışmaz iç yüzeyine sahip, dayanıklı kulplu. Herkese videomu izlediği için teşekkür ediyorum. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her gün yeni, yeni videolar atmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum.